Burası sessiz bir dünya ama içinde milyonlarca can nefes alır. Bir anlık keyif, doğanın kalbine saplanan bir bıçak olabilir.
O küçük kıvılcım var ya, işte o başlatır cehennemi.
Ağaçlar yanarken kaçan sadece hayvanlar değildir, umutlardır da. Duman gökyüzünü boğar. Nefes alan her şey susar.
Geride kalan sadece sessizlik ve küller olur.
Bazen hiçbir ses duyulmaz ama en derin acı tam da oradadır. Unutma, bir kıvılcım yeter. Ve yandığında hiçbir şey geri gelmez.